Oradan da ekmeğe dönüşüyor, ekmekten de bunu vatandaşların sofrasına yetiştiriyor. Sayın Bakanımızın bir projesini hayata geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Bu gördüğümüz alan sekiz yüz elli metrekare kapalı alan olan hijyenik koşullarda dezavantajlı gruplarımızın sofrasına ulaştıracağımız halk ekmeği projemizi inşallah en kısa sürede hep birlikte açılışını gerçekleştireceğiz. Buradan tarladan, e, undan başlayıp hijyenik koşullarda kesme, kestart makinesi, rol ekmeğiyle, hamur yoğurmasıyla, bekleme odasıyla, buhar odasıyla birlikte inşallah el değmeden hijyenik koşullarda vatandaşlarımızın koyacağımız, belirlemiş olduğumuz alanlardaki büfelerimize koyarak hizmete sunacağız. İşte üretim kapasitemizde tek vardiya olmak kaydıyla günlük yirmi yedi bin, tabii ikili üçlü vardiyaya çıktığı zaman da elli bin kapasiteli halk ekmeğimizin üretim kapasitesi. Belli mahallelerde belirlemiş olduğumuz alanlarımız var. Özellikle dezavantajlı gruplarımızın yoğun olduğu. Buradaki üretmiş olduğumuz ekmeklerimizi büfelerimize e, e, ulaştırarak vatandaşımızın oradaki e, taleplerini karşılayacağız. Büfelerimiz zaten hazır. Yarın öbür gün inşallah e, yerlerine yerleştireceğiz.